Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftalar önce söylediğim gibi Arap ekiplerinden Messiye bir süredir süren büyük bir ilgi vardı. Oyuncu için harekete geçen ilk takım Al Hilal oldu ve yılda 400 milyon euro kazanabileceği bir sözleşme teklifinde bulundu. Bu miktar şu an en fazla kazanan oyuncu konumunda bulunan Ronaldo'nun kontratının iki katından da fazla. Harika geçirdiği Dünya Kupası'nın ardından Messi'nin önceliği her zaman Avrupa'da kalmak ve üst seviyede oynamaya devam etmek oldu. En azından önümüzdeki Copa America'ya kadar böyle olmasını planlıyor. Henüz teklife bir cevap verilmedi fakat olumlu bir dönüş beklenmiyor. Barcelona ise bu yarışta geri adım atmış değil. Aksine efsanelerine olan istek her geçen gün artıyor. Xavi onunla şimdiden birçok telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Barcelona resmi bir teklif iletip görüşmeleri başlatmak adına finansal fair play açıklamasını bekliyor. Ayrıca kulübün başkan yardımcısı Rafa Yuste, taraflar arasında bir takım temaslar olduğunu doğruladı. Katalan ekibi Messi'nin yeniden takıma katılması halinde nasıl bir yapı oluşturacağını değerlendiriyor. Paris Saint-Germain'in maaşını herhangi bir yükseltme veya düşürme yapmadığı teklifi ise hala masada. Fakat kulübün gelecek planlamalarını öğrenmek isteyen Messi, son kararını vermek adına sportif bir garanti istiyor. Oyuncu ve kulüp arasındaki ilişki son aylarda büyük bir zarar gördü ve ayrılık ciddi bir opsiyon. Barcelona forvet transferinin önceliğini Aubameyang'ın aksine Vitor Roque'ye verdi ve taraflar arasındaki görüşmeler hızlandı. Aubameyang bu transferden bir sonuç çıkmaması halinde ikinci seçenek olacak. Yapılacak hamle Lewandowski'nin arkasında yedek olarak düşünülüyor. Roque ile geçtiğimiz günlerde yeni bir toplantı gerçekleştirildi. Menajeri ve birkaç yakın ismi kulüp ofisinden ayrılırken görüldü. Brezilyalı yetenek sadece Barcelona'yı istediğini ve hayalinin burada oynamak olduğunu zaten söylemişti. Barcelona hala Gavi'nin yeni sözleşmesini onaylatabilmiş değil. Kulüp bu konu hakkında her zaman soğukkanlı ve iyimser oldu. Oyuncu Barcelona'da mutlu ve burada kalmak istiyor. Takıma odaklanmış durumda ve bu sorunun çözülmesini bekliyor. Yeni sözleşme halihazırda aylar öncesinde imzalanmıştı. Sadece kaydedilmesi bekleniyor. Fakat onun durumunu yakından takip eden Bayern Münih ve Liverpool gibi ekipleri göz ardı edemeyiz. En ufak bir gelişmede İspanyol oyuncu için harekete geçebilirler. Ansu Fati'nin babası İspanyol basınına yaptığı bir röportajla gündeme bomba gibi düştü. Genç yıldızın babası oğlunun hak ettiği şansı bulamadığını ve bu transfer döneminde ayrılmasının en iyisi olacağını belirtti. Geleceğini o değil, menajeri ve Fati karar verecek. Fakat onunla bu kararı direkt olarak etki edeceğini söylemeliyiz. Kulüp tarafında ise henüz verilmiş bir karar yok ama oyuncudan vazgeçmiş değiller. En kötü ihtimal gelecek sezon onu kiralık olarak gönderip önümüzdeki sezonlara hazır hale getirmek. Yönetim satılma ihtimalinde tartışıldığı bir toplantı gerçekleştirdi. Fati'nin geleceği belirsizliğini koruyor. Barcelona takım başına geçtiği dönemden bu yana kattıklarıyla Xavi'den oldukça memnun. Genç hocanın kontratının uzatılması an meselesi. Kulüp yeni kontrat teklifini hazırladı ve sezonun bitmesinin ardından iletecek. Xavi şimdilik sadece sahaya odaklanmış durumda. Taraflar Katalan ekibinin gelecek planlamaları adına aktif olarak çalışıyor. Ve artık çok yakın oldukları lig kupasına ulaşmalarının ardından anlaşmanın tamamlanması bekleniyor.
Geçtiğimiz aylarda Barcelona'dan ayrılıp Sporting Lisbon'a katılan Hector Bellerin, Portekiz ekibinde de beklentilerin altında kaldı. Real Betis eski oyuncusu için harekete geçti ve onu bedelsiz bir şekilde transfer etmek adına temaslara başladı. Taraflar arasındaki görüşmeler olumlu ilerliyor. Bellerin İspanyol ekibine dönmeye açık. Anlaşma yakın. Jude Bellingham transferi artık Real Madrid için bir öncelik değil. Kulüp genç oyuncuya 100 milyon euronun üzerinde bir yatırım yapmak yerine performansını yükselten Ceballos'u ve Luka Modric, Kroos gibi tecrübeli oyuncularını takımda tutmaya karar verdi. 3 oyuncuyla olan kontrat görüşmeleri de olumlu ilerliyor. Ceballos'un talipleri günler geçtikçe artsa da önceliği Madrid ekibinde kalmak olacak. Tabii ki bu sezonki performansının ardından bulduğu forma süresinde artmasını talep edecektir. Bellingham yarışına katılan son ekip Paris Saint-Germain oldu. Fakat ne kadar rekabetçi olabilirler? Orasını bize zaman gösterecek. Bu saydığım isimlerin yanı sıra Camavinga'nın geleceği de Real Madrid'e ait. Kulüp transfer olmasından bu yana gösterdiği gelişimden oldukça memnun olduğu Fransız oyuncuya yeni bir sözleşme teklifi hazırlıyor. Anlaşma uzun vadeli olacak. Maaşına büyük bir artış ve serbest kalma bedeli yenilenecek. Önümüzdeki aylarda yeni gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti, Brezilya'nın kendisine bir ilgisi olduğunu doğruladı. Brezilya yönetimi boşta bulunan teknik direktör koltuğu için tecrübeli hocayı öncelik olarak görüyor. Bu sebeple Haziran ayına kadar, yani sezon bitene kadar beklemeye hazırlar ve öyle de yapacaklar. Henüz Real Madrid veya Ancelotti tarafından verilmiş bir karar yok. Chelsea'de beklenen oldu ve takım başına geçtikten 7 ay sonra Graham Potter görevinden alındı. Bu ayrılıkla birlikte Potter bu sezon Premier Lig'de takım başından ayrılan 12. hoca oldu. Serbest konuma düşen İngiliz hoca için Leicester City ve West Ham United gibi takımlar harekete geçti. Potter ise işine bir süre ara vermek istediği için gelen teklifleri geri çevirdi. Kulüp geçici olarak Bruno Saltor'un göreve devam edeceğini açıklamış olsa da bu şekilde devam edilmeyeceğini herkes biliyordu. Bu sırada boşta bulunan hoca adaylarıyla görüşüldü. İlk hedefler Julian Nagelsmann ve Luis Enrique'ydi. İki hoca da yaşadıkları kötü ayrılıkların ardından yeni bir İngiltere macerasına çıktı. Hatta Enrique Londra'ya kadar uçup kulüple bir görüşme yaptı. Fakat Chelsea aniden beklenmedik bir karar aldı ve boşta bulunan eski hocası Lampard'ı takım başına getirmeye karar verdi. İngiliz hoca ile müzakerelere başlandıktan saatler sonra anlaşmaya varıldı ve Lampard yarım sezonla göreve getirildi. Evet, bu hamle size de saçma gelmiş olabilir. Fakat kulüp kesinlikle onunla devam etmeyecek. Uzun vadeli hocalarla görüşmeler sürerken sezonu bitirmesi adına geri döndü. Yani yaz aylarında yeni bir isim çıkmadıkça hedef Julian Nagelsmann, Luis Enrique olacak. Müzakereler sürüyor. Frank Lampard'ın Mason Mount'la olan ilişkisinin ne kadar iyi olduğunu hepimiz biliyoruz. Sezon sonuna kadar ondan en iyi şekilde verim alacaktır. Fakat oyuncunun geleceği ona bağlı değil. Kulüp yaz aylarına kadar Mount'la anlaşamazsa fiyatını yaklaşık 70 milyon euro olarak belirledi ve satılık listesine ekleyecek. Liverpool'un oyuncu olan ilgisi nihayet doğrulandı. Kulüp şimdiden onunla sunabilecekleri kontrat ve kulübün sisteminde edineceği yer olmak üzere bir takım konular üzerinde görüştü. Ayrıca Thomas Tuchel de eski öğrencisini takımda görmek isteyenler arasında. Fakat Alman ekibi henüz resmi bir adım atmış değil.
Transfer dönemi kapalı olsa da Chelsea transferlerine devam ediyor. Yine gelecek için 2007 doğumlu Kendry Paez ile anlaşılmak üzere. Ekvadorlu oyuncu henüz 15 yaşında olmasına rağmen U17 takımıyla inanılmaz işler yapıyor. Taraflar bu transferde son detayları tartışıyor. Bonuslarla birlikte yaklaşık 20 milyon euroyu bulması beklenen ücret Ekvador futbolu için bir rekor olacak. Oyuncu takıma 18 yaşına bastığında, yani 3 yıl sonra katılacak. Tottenham'da da beklenen oldu ve yaptığı şok açıklamaların ardından Antonio Conte görevinden alındı. İtalyan hocanın yardımcısı Cristian Stellini sezonun geri kalan kısmı için geçici olarak takım başında olacak. Chelsea, Conte'nin durumunu yakından takip ediyor ve eski hocaları da yaz ayları için adaylardan birisi olabilir. Tottenham'ın ilk hedefi ise tıpkı diğer ekipler gibi Julian Nagelsmann. Onu ikna etmek gerçekten zor olacak. Bu sebeple Burnley ile geçirdiği inanılmaz sezonun ardından Premier Lig'e çıkmayı garantileyen Vincent Kompany de ikinci seçenek olarak belirlendi. Antonio Conte ile yollarını ayıran Tottenham'da ertesi gün sportif direktör Fabio Paratici kulüpten ayrıldı. İngiliz ekibinden yapılan açıklamada Paratici'nin görevden ayrıldığı aktarıldı. Juventus'un yolsuzluk soruşturmasına adı geçen Paratici 19 Nisan'da temyiz duruşmasına çıkacak. Harry Kane, Conte'nin gelişinden bu yana Tottenham'daki hayatından oldukça memnundu. Bu sebeple son 1,5 senedir transferde herhangi bir büyük gelişme yaşanmadı. Fakat önümüzdeki aylarda artık geleceğini masaya yatıracak. Manchester United oyuncuyu forvet transferinde önceliklerinden birisi olarak belirledi. Hatta ilk teklifin yaklaşık 90 milyon euro olacağı konuşulanlar arasında. Tottenham'ın sezonu bitireceği konum kritik olacak. Şampiyonlar Ligi potasına girmeleri gerek. Kane ve Osimhen gibi hedeflerden bir sonuç alınamaması halinde Kırmızı Şeytanlar, Atalanta'nın parlayan yıldızı Rasmus Højlund'u da listeye ekledi. Oyuncu İtalya'daki ilk sezonunda ve ülkesi adına rekor üstüne rekor kırıyor. Futbol severler tarafından şimdiden yeni Haaland olarak görülmeye başlandı. Atalanta oyuncunun fiyatını yaz ayları için yaklaşık 60 milyon euro olarak belirlemeyi planlıyor. Manchester United sözleşmesindeki opsiyonu kullanarak kontratını bir yıl daha uzattığı Luke Shaw'la uzun vadeli bir kontrat konusunda ortak noktada buluştu ve taraflar 4 yıl sürecek yeni bir sözleşme imzaladı. Önceliği her zaman United'da kalmak olan Shaw hiçbir zaman diğer seçenekleri değerlendirmedi. Manchester United bir süredir yeni kontrat konusunda görüştüğü David De Gea'ya ilk teklifini iletti. Fakat önerilen maaşı yetersiz gören İspanyol file bekçisi bu teklifi geri çevirdi. Kulüp anlaşmanın olumlu sonuçlanacağından emin. Sözleşme uzunluğu ve maaş yapısı henüz netleşmedi. Jose Mourinho da olası bir ayrılıkta eski öğrencisinin durumunu yakından takip ediyor. Serbest kalması halinde Roma için bir seçenek olabilir. Sadece Manchester United değil, Bayern Münih ve Barcelona gibi ekipler de Jeremy Frimpong'un menajeriyle doğrudan görüşmelere başladı. Bayern, Benjamin Pavard, Cancelo gibi isimlerin geleceğine göre bu transferde adım atacak. Barcelona'nın durumu ise her transferde olduğu gibi finansal fair play nedeniyle net değil. Hollandalı oyuncu Ekim ayından bu yana İngiliz ekibinin listesinde yer alıyor. Kulüp ayrıca yaz aylarında Bayern Münih'ten ayrılması beklenen Benjamin Pavard'ın durumunu da yakından takip ediyor. Temaslar halihazırda başladı. Oyuncu yeni bir maceraya açık. Ocak ayında yarım sezonla Manchester United'a kiralanan Marcel Sabitzer buradaki deneyiminden oldukça memnun.
Avusturyalı oyuncu Ten Hag'la çalışmaya devam etmek istiyor. Anlaşma herhangi bir opsiyon içermiyor. Yani tarafların sezon sonunda yeniden bir araya gelmesi gerekecek. Son karar Bayern Münih ve Thomas Tuchel'le olacak. Sabitzer'in Nagelsmann'la olan defteri çoktan kapanmıştı. Fakat Tuchel'le yeni bir sayfa açabilir. Geleceğin Haziran ayında, sezon tamamlandığında karar verilecek. Leicester City kulüpte geçirdiği 4 yılın ardından son iki sezonu kötü geçiren Brendan Rodgers'la yollarını ayırdığını açıkladı. Kulübün ilk hedefi geçtiğimiz aylarda Leeds United tarafından kovulan Jesse Marsch. Taraflar arasındaki müzakereler başladı. Marsch uzun vadeli bir kontrat talep ediyor. Kulüp isteklerini karşılamaya hazır. Görüşmelerde büyük bir aşama kaydedildi. Arsenal nihayet Reiss Nelson hakkındaki kararını verdi. Genç kanat oyuncusuyla olan sözleşme görüşmelerine başladı. Oyuncuya olan ilgi artarken Londra ekibinin hızlı davranması gerekecek. Arteta alınan kararda önemli bir rol oynadı. Yapılacak anlaşmanın ardından gelecek sezon kiralanması söz konusu olabilir. Arsenal'in yıldızı Bukayo Saka'nın durumunda bir değişiklik yok. İngiliz oyuncu Şubat ayında yapılan sözlü anlaşmanın ardından çok yakında yeni kontratını imzalayacak. İkisi İngiltere'den olmak üzere 3 ekip uzun süredir Saka'nın durumunu yakından takip etse de ayrılması ihtimal dahilinde bile değildi ve önlerine hiç şans düşmedi. Genç oyuncu imzalayacağı yeni sözleşmeyle haftada yaklaşık 300 bin euro kazanacak. İlkay Gündoğan'a yeni sözleşme teklifini ileten Manchester City hala oyuncunun son kararını bekliyor. Yeni bir anlaşma muhtemelen kariyerini burada tamamlayacağına bir işaret olacak. Barcelona onu yaz aylarında bedelsiz bir şekilde kadrosuna katmayı planlıyor. İlgilenen başka dev ekipler de var. Artık son karar Alman oyuncuda olacak. Bayern Münih, Thomas Tuchel'le Joao Cancelo'nun geleceğini tartışacağı bir görüşme planladı. Önümüzdeki aylarda gerçekleşmesi bekleniyor. Bu onun takımda kalıp kalmayacağına karar vermek adına önemli bir adım. Alman ekibi 70 milyon euroluk opsiyonu kullanmayacak. Bu bedel kulüp için bir seçenek daha iyi olmadı. Onu kadroya eklemenin tek yolu Manchester City ile tekrardan masaya oturup uygun bir bedel karşılığında anlaşmak. Söylentilere rağmen Cancelo Bayern Münih'te mutlu. Bayern Münih'in Konrad Laimer'le yaptığı anlaşmada herhangi bir değişiklik yok. Oyuncu Haziran ayında Alman ekibinin parçası olacak. Ön sözleşme Ocak ayında imzalanmıştı. Taraflar kulüp tarafından yapılacak açıklamayı beklerken Tuchel planları değiştirmeyecek. Frankfurt'un Kolo Muani hakkındaki pozisyonu her zaman netti. Son Avrupa şampiyonu oyuncusunu en azından bir yıl daha takımda tutmayı ve muhtemelen Avrupa Şampiyonası'nın ardından satmayı planlıyor. Eğer çılgın bir teklif kulübe ulaşırsa fikirleri değişebilir. Yani 100 milyon euroyu aşması gerekecek. Bunun altındaki öneriler değerlendirilmeyecek. Takımdan ayrılması haline Kolo Muani'nin önceliği Almanya'da kalmak ve Bayern Münih onun için bir öncelik. Alman ekibi Nagelsmann yönetiminde onunla ilgilenmiyordu. Fakat Tuchel oyuncunun büyük bir hayranı ve Fransız forvet için bir hamle düşünebilir. Şimdilik bir temas yok.
Frankfurt direktörü Markus Krösche, Daichi Kamada'nın sözleşmesi bittiğinde sezon sonunda takımdan ayrılacağını duyurdu. Borussia Dortmund oyuncuyla olan görüşmeleri bir süredir devam ettiriyor. Fakat henüz anlaşılmış bir şey yok. Ayrıca yine kontratı sona erdiğinde yaz aylarında serbest kalması beklenen Rami Bensebaini de Dortmund'un hedefleri arasındaydı. Oyuncuyla haftalar öncesinden müzakerelere başlayan Alman ekibi Cezayirli sol bekle büyük ölçüde ortak noktada buluştu. Son detaylar tartışılıyor. Al Hilal, Lionel Messi'nin ardından Paris Saint Germain'in bir diğer yıldızı Sergio Ramos için harekete geçti. Tecrübeli stopere yılda 30 milyon euro kazanabileceği 2 yıl sürecek bir sözleşme teklifi hazırlandı ve yakında sunulacak. Paris Saint Germain ise oyuncuyla temasları sürdürse de henüz yapılan resmi bir yenileme teklifi yok. Önümüzdeki haftalar Ramos'un geleceği için kritik olacak. Milan, Dünya Kupası'nın ardından birçok kez görüştüğü Olivier Giroud'la sonunda yeni sözleşme konusunda ortak noktada buluştu. Oyuncuya yılda 3 milyon 800 bin euro kazanabileceği bir yıl sürecek yeni bir kontrat teklif edildi ve kabul görüldü. Son detaylar görüşülüyor. Resmi açıklamanın bu ay içerisinde gelmesi bekleniyor. Milan ayrıca yine bir süredir görüştüğü Rafael Leao'ya yılda yaklaşık 6 milyon euro kazanabileceği bir sözleşme teklif etti. Bu anlaşmayla takımın en fazla kazanan oyuncusu olacak olan Leao öneriyi kabul etti. Taraflar sözlü bir anlaşmaya vardı. Giroud anlaşmasının ardından Leao'nun geleceği de artık kesin olarak netleşecek. Napoli, Brezilyalı stoper Juan Jesus'la olan sözleşmesini 2025 yılına kadar uzattığını açıkladı. Artı 2 yıl opsiyon kontrata eklendi. Napoli ayrıca bu sezon gösterdiği performansla kritik bir rol oynayan Amir Rahmani'nin sözleşmesini de uzatmaya yaklaşıyor. Oyuncuyla 2027 yılına kadar sürecek bir kontrat konusunda büyük ölçüde anlaşıldı. Ayrıca yine yaklaşık bir yıllık opsiyon içerecek. Görüşmeler son aşamalarda. Adı sıkça ülkemizin takımlarıyla anılan Anderson Talisca, Al Nassr'la olan sözleşmesini 2026 yılına kadar uzattı. Beşiktaş karşısında alınan mağlubiyetin ardından Ali Koç, teknik direktör Jorge Jesus'la durum değerlendirmesi yapmak adına uzun bir toplantı gerçekleştirdi. Ayrılık bile söz konusu olsa da taraflar görüşme sonunda uzlaştı. Sezon sonundaki konuma göre tecrübeli hocaya yeni bir kontrat bile sunulabilir. Fakat şimdilik herhangi bir adım atılmayacak. Augsburg'un CEO'su Stefan Reuter, Mergim Berisha'nın 4,5 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanacaklarını duyurdu. Trabzonspor'da Abdullah Avcı'nın yerine geçici olarak takımın başına geçen Orhan Ak görevinden istifa etti. Boşalan koltuğu doldurmak adına hızlıca harekete geçen Trabzonspor'da ilk aday Sergen Yalçın. Taraflar arasındaki ilk görüşme Trabzonspor'un sezonu erken kapatması nedeniyle olumsuz geçti. Sergen Yalçın takım ciddiyeti adına bu konuyu önemsiyor. Maaş konusunda bir sorun yok. Bir görüşme daha yapılacak. Trabzonspor, tecrübeli stoper Vitor Hugo'nun 1 milyon 800 bin euro karşılığında Brezilya ekibi Bahia'ya transfer olduğunu açıkladı. Çin ekibi Beijing Guoan, Beşiktaş'tan alacaklarını bırakıp ayrılan Josef de Souza'yı kadrosuna kattığını duyurdu.
Let the darkness take control.